Merhaba, ben Deniz. Bu hafta Ece Erken programında fuar ve standlarla ilgili konuşmalarımız olacak. Keyifli seyirler.
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Deniz Azılıarslan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Deniz Hanım, kendinizden birazcık bahseder misiniz bize? Girişimci bir hanımefendisiniz.
Evet, fuar ve stand işleriyle ilgileniyorum.
Evet.
2011'den beri.
Oldukça aslında kapsamlı bir iş. Fuar ve stand işi değil mi?
Bayağı kapsamlı ve yorucu.
Bayağı. Yorucu da tabii.
Yani gerçekten bir kadının yapabileceği bir iş değil aslında.
Peki neden başladınız?
Ama çok keyif alıyorum ben. Bir şeyleri ortaya çıkması keyif veriyor yani bana.
Maddi olarak
Sıfırdan başlamak, bir şeyleri yapmak hoşuma gidiyor yani. Müşteri,
yetiyor mu size? Yani bu işi hani düşünenler için soruyorum aslında.
yani evet, çok büyük paralar var.
<laughs> Güzel paralar var, yapın.
<laughs> Evet. Ama firma sahipleri tabii ki bunu şey yapıyorlar.
Kaç yılınız meslekte?
En çok. 2011'de çok enteresan bir şekilde başladı aslında Ece Hanım.
Nasıl?
Fuarlarda bir arkadaşımla beraber ya dedi biz işte çalışmamızı bunlara gösterelim. Ya ben bir an böyle yadırgadım. Dedi ki Deniz sen git fuarları dolaş, firma sahiplerinden kartlarını al.
Aa,
Done yapalım. Seneye zaten bunlar bu fuara katılacaklar. Güzel çalışmamızı yapalım. Çizimimizi yollayalım. Dedim tamam. Ve gerçekten de çok güzel tuttu. Çizimleri çok beğenildi, evet.
aa, süper. Ne akıllı kadınmış diye ortağınızla. Değil mi?
<laughs> Evet, çok akıllıdır kendisi.
O da hakikaten ne güzel, güzel bir şans. Peki yurt içi ve yurt dışı müşterilerinizle çalışma şekliniz nasıl oluyor?
Evet, öyle devam ettik. Şimdi yurt dışında 3 sene ben Londra'da kaldım.
Hı hı.
Şimdi yurt dışına gittiyseniz bilirsiniz, insanlar çok sade. Fazla böyle gösterişi, şaşayı bizim Türk milleti gibi değil yani. Oradaki müşterinin yıllardan beri kendileriyle görüştüğüm için, oradakilerle iş yaptığımız için Deniz sade olsun ama alıcı olsun.
Hı hı.
Görkemli olsun. Çok fazla şaşa olmasın. Biz ona dayanarak yola çıkıyoruz yani.
Peki zorluklar yaşıyorsunuzdur.
Hem sade, ay yaşamaz mıyız fuarda?
Neler mesela?
Aman Allah'ım. Bir kere uyumuyorsun.
Hmm.
Fuardasın. Zaman çok kısıtlı. 3 gün içinde bitirmen lazım. Her şeyi sıfır. Yani teslim etmen lazım müşteriye.
Bir de yurt dışı müşterilerinizi bayağı havaalanından alıyorsunuz.
Havaalanından ben gidip alıyorum çünkü keyif alıyorum.
Aa.
Evet, ben gidip alıyorum havaalanından. Oteline, hangi otelde kalıyorsa oteline yerleştiriyorum.
Hı hı.
Önemli olan şeyler varsa stand hakkında konuşmamız oluyor. O sırada bir fuar alanında çalışmalarımız devam ediyor.
Ha, bu süreç böyle ilerliyor yani.
Evet, evet.
Ne kadar ilgilisiniz müşterilerinizle de.
Evet, seviyorum.
Evet, şahane. Peki fuar alanındaki stand design, işte görsel olarak vesaire kararı kim veriyor? Siz mi veriyorsunuz? Ne kadar zaman alıyor bir de?
Arkadaşlarla veriyoruz.
Evet.
Benim bence ışıklandırma, aydınlatma çok önemli.
En önemli o mu?
Evet.
Ay, her şeyde o önemli.
Çok çok önemli.
Evet.
Dijitaller çok önemli. Boya çok önemli. Zemin çok önemli. Uyum sağlaması lazım standla.
Tabii, doğru.
Bunlar önemli.
Bunlara önem veriyorsunuz.
Evet.
Peki yurt dışından gelen müşterilerle onu ağırlamak için mesela hangi detaylara dikkat ediyorsunuz?
Şimdi şöyle, müşteri geldiği zaman zaten diyor ki bana fazla böyle masraflı, böyle can canlı bir şey çıkartma. Ben ürünümü rahat sergileyebileceğim. Kibar olsun ama göz alıcı olsun.
Hmm.
Belli zaten portföy. Yıllarca çalıştığımız için misafirlerimizle, müşterilerimizle.
Yurt dışından gelenler böyle istiyor. Yurt içindekiler şaşalı olsun, pırıltılı olsun.
Evet, yurt dışından. Canım biz Türk milletiyiz.
<laughs>
Allah Allah, en güzeli.
Ya
O dijital ekranlar mı istersin? Efendime söyleyeyim, boyaların en böyle ekstrasını mı istersin?
sunum olarak da mesela o catering işi falan size mi düşüyor? Hani orada sunumlar farklı.
Yok, onu başka firma yapıyor. Biz ona sunumlar farklı, biz ilgilenmiyoruz onunla.
Siz diyorsunuz direkt böyle stand, görsellik, ışık.
Evet, görsellik, ışıklandırma, işte dijitalidir. Görseller.
Kıskananlar oluyor mu mesela? Hani birçok stand yapıyorsunuz. O stand diyor ki aa ona daha güzel yaptın diyen.
Şimdi çok rekabet var.
Evet.
Birbirini yerler fuarda herkes. Ben şu kadar stand yaptım, o şu kadar stand yaptı, işte ben bu firmaya şöyle yaptım. Çok büyük bir rekabet var.
Yani o rekabetin içinde bir kadın olarak size mücadele ediyorsunuz.
İşte herkes de bir yarış içinde yani. Mücadele içinde, iyi olsun, bu olsun. Hep bir yarış içindeyiz yani orada.
Aslında soyadınız Azılıarslan, Azılı olmanız gerekiyor ama değilim dediniz.
Ama inanın değilim. <laughs> Çok istiyorduk olmak ama yok, değilim, değilim.
Çaktırmadan yapıyorum. <laughs> Peki, şimdi büyük de bir sorumluluk tabii ki o yurt dışından gelen müşterileri ağırlamak, o standları yapmak. Bu sorumluluğu nasıl yükleniyorsunuz? Yani gelip de böyle beğenmeyen, istemeyen, rahatsız olan, hani olmadı diyen.
Tabii ki. Şimdi detayları unutmayacaksın bu işte. Eğer detayları unutursan, gözünden kaçarsa sıkıntı. Müşteriyle hep diyalog halinde olman lazım. Detayları da kaçırma. Ekip çok önemli.
Tabii.
Ekip çok önemli.
Kaç kişilik ekip çalışıyor böyle bir işte?
Yani aşağı yukarı 10 kişi çalışıyor. Ekip çok önemli.
Peki müşterileri etkilemek için özel bir yönteminiz var mı?
Standları ile ilgili şunu da yapalım mesela, hiç onların aklına gelmiyor. Ek bir masraf ama yapınca da güzel olacak.
Ya şeyler, dijital ekranlar çok gündemde.
Gündemde onlar.
Evet, gündemde. Ben geçen sene Avrupa'ya gittim. Londra'ya gittim. Londra'da yeşille büyük şey var. Tepki var. Yeşil, doğal, bambu, bambularla çalışıyorlar yani.
Tepki dediğiniz yani istek var, talep var aslında.
İstek var, talep var.
Heh, talep.
Evet, evet, talep var. Yani yeşil olacak, bambularla yapılıyor, evet.
Allah Allah.
Yeşil, temiz hayat.
Yurt dışındaki trend o yani.
Evet, yeşil. Ve sadelikten, doğallıktan yanalar.
Yani
Hani bizler gibi böyle şaşa
inatla onu söylüyorsunuz. Demek ki Türkiye'de gerçekten çok da böyle sıkıştıran oluyor o anlamda. İşte şaşalı olsun, şaşalı olsun.
ama bizim biliyorsunuz Osmanlı'dan kalma bir şaşalığımız var yani.
Evet. Şeyde de var o, Araplarda da var işte.
Araplarda da var. Evet, evet.
Evet, onlar da çok seviyor.
Hı hı.
Sizce başarılı bir standın, fuardaki o işte standın güzel geçmesi için, başarılı olması için, güzel görünmesi için hangi detaylar tık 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 saysanız?
Hı hı. Dijitaller, ışıklandırma her yerde olduğu gibi ve boya.
Dijital tekrar. Evet.
Çünkü boya çok önemli, renkler çok önemli, uyum çok önemli.
Peki şimdi süslediniz, hazırladınız, müşteriniz çok beğendi. Ya ben aslında işte o standları gezenlerden biri olarak merak ediyorum. Sonra o ne oluyor o yapılanlar?
Tabii ki hepsi sökülüyor.
Çöp mü?
Yok, çöp olmuyor.
Ha.
Kullanacak olanları tekrardan temizleyip kullanabiliyoruz.
Yine kullanılabiliyor yani.
Evet, atılacak olanları tekrar atıyoruz yani.
Aa, şahane. Peki işbirliği istiyorlar mı? Yurt dışındaki müşteriler sanmıyorum da yurt içinde işte ne bileyim ünlüleri, bu YouTuber'ları falan da çağırıyorlardır. Onları da mesela siz mi organize ediyorsunuz, başkalarıyla mı çalışıyorlar?
Yok, onlar başkalarıyla çalışıyor. Aha.
Başkalarıyla çalışıyor.
Biz sadece stand. Stand.
Aslında hepsini siz yapsanız ben mesela daha çok isterdim biliyor musunuz müşteri olsam. Hani ben bir şey vereyim size aman her şey sizden, işbirliği, işte oradaki sunumlar, bir şeyler verilecekse yorulursunuz.
Ama işte gerçekten çok yani uzaktan göründüğü gibi değil. Çok yorucu.
Doğru.
Çok yorucu.
Peki buradan bu işe girişmek isteyen hanımefendilere tavsiyeniz var mı?
Hı hı. Vallahi <laughs> yo, atraksiyonu seviyorlarsa eğer <laughs> yapsınlar.
Yapmayın. <laughs> Çok yorucu iş. Evet.
Özellikle gençler. Bu işte çok başarılı olurlar.
Evet, çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Yani rica ederim, rica ederim.
Sizi ağırlamaktan çok mutlu olduk Deniz Hanım. Yine görüşmek üzere.
Sağ olun.
Ve beraberliğimizin sonuna geldik. Yine yeni bölümlerde haftanın uzmanlarında görüşünceye kadar hoşça kalın.